Evet. Evet, değerli Yeşilalan izleyicileri, 14 Ocak 2012 Cumartesi günü saat 9.30'da Tufa Yaylası'na zorlu hava koşullarına başlatmış olduğumuz yürüyüşümüz başarıyla Tufa Yaylası'na ulaşmış bulunmaktadır. Şu anda geri dönüş için hazırlık yapmaktayız. Bugün 15 Ocak Pazar. Köyümüzün muhtarı Hüseyin Yılmaz'ın evindeyiz. Ben Çaykaralı Yusuf, namı diğer Yusuf Yılmaz. Arkadaşımız Yusuf Kanık.
Yusuf Kanık. Davut Salihoğlu.
Yakup Öztürk.
Resul Karaca.
Tarık Karaca.
İbrahim Kahveci.
Ömer Ömer Yıldız.
Hüseyin Yılmaz.
Namı diğer Akrep. Celalettin kameraman Cevat Gelle. Şu anda saatimiz yine 9.30'u göstermekte. Hava şartları biraz ağır olmasına rağmen geri dönüş yolcumuz burada başlamak üzeredir. Bizi izleyenlere hepsine selam gönderiyoruz. İyi günler efendim. Bye.
Tık tık iyi günler.